Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi olarak 1970'te kurulan Türkiye Elektrik Kurumu'na dayanan köklü bir geçmişe sahibiz. Ve TEİAŞ adıyla yola çıktığımız 2001 yılından bugüne başarılarla dolu seneleri geride bırakmanın verdiği gururla daha büyük hedeflere daha kararlı ilerliyoruz. Elektrik enerjisinin sürdürülebilir, kaliteli, çevreye duyarlı ve milli enerji politikalarına uygun olarak iletilmesi için enerji piyasalarıyla uyumlu sistem ve şebeke işletmeciliği yapma misyonuyla Türkiye'nin elektrik iletim sistemini ve şebekesini işletiyoruz. Stratejik hedeflerimiz ışığında ve entegre yönetim politikamız çerçevesinde sahip olduğumuz kalite, çevre, bilgi güvenliği, iş sağlığı ve güvenliği ve müşteri memnuniyeti yönetim sistemlerimizde, faaliyetlerimizde arz güvenliği ve sürekliliği sağlayarak sektörde lider konumumuzu güçlendiriyoruz. Enerji ihtiyacındaki gelişmelere paralel olarak elektrik iletim altyapımızı her geçen gün genişletirken, aşılması güç olan dağları, derin boğazları 71.097 kilometre enerji iletim hattımızla aşıyor, 753 transformatör merkezimizle ülkemizin her şehrine enerjimizi iletiyoruz. Dünyada yaşanan uluslararası rekabet ve küreselleşme sürecine bağlı olarak ortaya çıkan Ar-Ge ve inovasyon ihtiyaçlarını yakından takip ediyor, mevcut faaliyetlerimizi bu doğrultuda yeniliyor ve geliştiriyoruz. Mevcut projelerimizin yanında mobil transformatör merkezlerimizi, canlı bakım ve helikopterli bakım çalışmalarımızı, denizaltı ve yeraltı enerji iletim kablo projelerimizi, GİS transformatör merkezlerimizi her geçen gün artırıyoruz. Bugün uluslararası enerji piyasalarına entegre, milli enerji politikalarıyla uyumlu, öncü sistem ve şebeke işletmecisi olma vizyonuyla sağlam adımlarla yürürken, güçlü mali yapımız ve nitelikli uzman kadromuzla ülkemizin ekonomisine aralıksız katkı sunuyoruz.
Türkiye'nin enerjisini 16.500 personelimiz, 22 bölge müdürlüğümüz ve 10 yük tevzi merkezimizle 7/24 ülkemizin dört bir yanına iletiyoruz. TEİAŞ, Türkiye'nin gücü, enerjinin gücü.